Şekilde verilen bilgilere göre AD uzunluğu kaç santimetredir? Şekil 2'de katlanan üçgeni biz geriye çizerek açarsak şöyle, şurası A noktamız olur ve burada ne olur? Şu katlandığı için AD DF'ye eşit, AED FE'ye burada eşittir ve şu AD'ye x dersek DF'de x'tir ve şurada verilen BC uzunluğu ne kadar? 8 artı 2 kök 3. BF de pardon FC de BF'yi bulabilirsiniz. FC verilmiş 2 artı 2 kök 3'e çıkartırsak buradan 6 BF uzunluğu olur. Ve şu BD uzunluğu ne kadardır burada? BD uzunluğu da 6 kök 3 eksi x'tir. Çünkü AB verilmiş bize 6 kök 3. X'i çıkartırsak 6 kök 3 eksi x ve şu DBF üçgeninde Pisagor bağıntısını yazarsanız dik üçgeninde Pisagor bağıntısından nasıl yazabiliriz? 6 kök 3 eksi x'in karesinden eksi x'in karesini çıkartalım. Eşit 6'nın karesi 36. İşlem yaparsak kare açılımından 36 çarpı 3 eksi 12 kök 3 x artı x kare eksi x kare eşit 36. Artı x kare eksi x kare birbirini götürdü. Her terim burada dikkat edersek 6 ile sadeleşir. Burası 6 çarpı 3 2 kök 3x eşittir 36. 6 ile sadeleşirse 6. Buradan 2 kök 3x eşittir 18, 6 çıkartırsak 12. Sadeleşirse buradan x eşittir 6 bölü kök 3 ya da 6 kök 3 bölü 3'ten sadeleşirse bize sorulan x uzunluğu 2 kök 3.